Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Navruz'dan ve güzeller güzel başarılı oyuncu Sıla oğlundan müthiş paylaşımlar geldi ben de bu güzel paylaşımı kanalımda video handi, sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın. <laughs>